Mı? Böyle getir yumruk atalım pezevenge.
Onu yaptı.
Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. İt oğlu it. Mizansen yaptı, sen hatırlıyorsun.
Onu bakayım.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan. Sizin sülalenizi sikeyim derdim. Kalkar giderdim. Bak, bir de ne diyor?
Çok aşağıda.
You have no cards diyor. Ananın amı, bu söylenir mi ulan?
Böyle getir yumruk atalım pezevenge. Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. İt oğlu it. Mizansen yaptı, sen hatırlıyorsun. Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan. Sizin sülalenizi sikeyim derdim. Kalkar giderdim. Bir de ne diyor? You have no cards diyor. Ananın amı, bu söylenir mi ulan?
Böyle getir yumruk atalım pezevenge. Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. İt oğlu it. Mizansen yaptı, sen hatırlıyorsun. Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan. Sizin sülalenizi sikeyim derdim. Kalkar giderdim. Bak, bir de ne diyor? You have no cards diyor. Ananın amı, bu söylenir mi ulan?
Böyle getir yumruk atalım pezevenge. Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. İt oğlu it. Mizansen yaptı, sen hatırlıyorsun. Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan. Sizin sülalenizi sikeyim derdim. Kalkar giderdim. Bak, bir de ne diyor? You have no cards diyor. Ananın amı, bu söylenir mi ulan?
Böyle getir yumruk atalım pezevenge. Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. İt oğlu it. Mizansen yaptı, sen hatırlıyorsun. Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan. Sizin sülalenizi sikeyim derdim. Kalkar giderdim. Bir de ne diyor? You have no cards diyor. Ananın amı, bu söylenir mi ulan? Böyle getir yumruk atalım pezevenge. Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. İt oğlu it. Mizansen yaptı, sen hatırlıyorsun. Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan. Sizin sülalenizi sikeyim derdim. Kalkar giderdim. Bir de ne diyor? You have no cards diyor. Ananın amı, bu söylenir mi ulan?
Böyle getir yumruk atalım pezevenge. Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. İt oğlu it. Mizansen yaptı, sen hatırlıyorsun.
Ne onu bakayım.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan. Sizin sülalenizi sikeyim derdim. Kalkar giderdim. Bak, bir de ne diyor?
Çok aşağıda.
You have no cards diyor. Ananın amı, bu söylenir mi ulan? Böyle getir yumruk atalım pezevenge.
Onu yaptı.
Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. İt oğlu it. Mizansen yaptı, sen hatırlıyorsun.
Ne onu bakayım.
Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan.
Sizin sülalenizi sikeyim derdim. Kalkar giderdim.
Çok aşağılık.
Bir de ne diyor? You have no heart diyor. Ananın amı, bu söylenir mi ulan? Böyle getir, yumruk atalım pezevenge. Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. İt oğlu it. Mizansen yaptı, sen hatırlıyorsun. Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan. Sizin sülalenizi sikeyim derdim. Kalkar giderdim. Bir de ne diyor? You have no heart diyor. Ananın amı, bu söylenir mi ulan? Böyle getir, yumruk atalım pezevenge. Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. İt oğlu it. Mizansen yaptı, sen hatırlıyorsun. Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan. Size sülalenizi sikeyim derdim. Kalkar giderdim. Bize ne diyor? You have no heart diyor. Ananın amı, bu söylenir mi ulan? Böyle getir, yumruk atalım pezevenge. Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz. İt oğlu it. Mizansen yaptı, sen hatırlıyorsun. Orospu çocuğu, orospu çocuğu lan. Sizin sülalenizi sikeyim derdim. Kalkar giderdim. Bir de ne diyor? You have no heart diyor. Ananın amı, bu söylenir mi ulan?